Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu sefer yanımda bir hava temizleyicisi var. Bu cihazlara şu günlerde çok daha fazla ihtiyacımız var. Piyasada çok fazla seçenek var ama ben harika bir ürünle şu anda beraberim ve bu ürünün teknik özelliklerini sizlere anlatacağım. Videonun ilerleyen dakikalarında burada garip şeyler olacak. O garip şeylerin neler olacağını hep beraber göreceğiz. Ama MİA Air'ın bu ürünü nedir? Bize neler sunuyor bir bakalım. Yani ürün yok, bir ürün ailesi var. Bu ürün ailesi içerisinde MİA Air var, MİA Air Compact var, MİA Air Lamp olmak üzere ailenin diğer üyeleri de var. Ama ben şimdilik MİA Air ile olan deneyimlerimi paylaşacağım. Peki neden böyle bir cihaza ihtiyacımız var? Onu da sizlerle paylaşmak isterim. Şimdi hayatımızın %90'ı ya evde ya iş yerinde geçiyor. Bu istatistiklerle ortaya konulmuş bir gerçek. Şimdi daha korkunç bir gerçeği sizlere anlatacağım. İş yerimizdeki ya da evimizdeki hava dışarıdan tam 10 kat daha kirli. Yani bunu duyduğumda ben de gerçekten çok şaşırdım. Şimdi madem böyle bir gerçek var, o zaman ne yapabileceğimize bakacağız. Yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi, özellikle mesela bizim evimizde iki tane bebek var. Sonra iş yerimizde çok yoğun çalışıyoruz. Hele de içinde bulunduğumuz bu pandemi ortamında bu konular çok daha önemli hale geldi. Şimdi bu durumda ne yapacağız? Yani havayı temizlemek için böyle elimize bir bez alıp falan böyle bir durum yok. O nedenle havayı temizleyecek cihazlara ihtiyacımız var. Zaten az önce paylaştığım istatistikleri destekleyen bir başka tavsiye de nedir? Ne diyorlar? Evinizi ya da ofisinizi havalandırın. Mutlaka havalandırın. Çünkü dışarıdaki hava içerideki havadan çok daha temiz durumda. O nedenle bu arkadaşlara ihtiyacımız var. Bu net. Bazı istatistikleri paylaştıktan sonra bu konuyu gündeme getirdim ama bir de zorunlu olan durumlar var. Nedir? Mesela evde ya da ofiste astım ya da bronşit hastası olan kişiler varsa bu cihazların mutlaka bulundurulması gerekiyor. Bu bilgileri paylaştıktan sonra MİA Air'in içindeki teknolojileri anlatmaya başlayabilirim sevgili dostlar. Şimdi öncelikle kullanılan bir HEPA filtre var. Ama bu HEPA filtrenin diğer ürünlerde kullanılan filtrelerden bir farkı var. Çünkü antimik ile kaplanmış. Peki antimik nedir? Bu konuda da biraz bilgi vereyim. Sabancı Üniversitesi laboratuvarlarında geliştirilen ve dünya çapında geçerli patenti olan antimik, Covid-19, domuz gribi gibi birçok virüsü, mantarı etkisiz hale getiriyor. Bu arada herhangi bir koku yapmıyor. Tamam, filtrelerde böyle maddelerin bulunmasını tabii ki istiyoruz ama bazen gerçekten çok kötü koku yapan maddeler olabiliyor ama antimik koku yapmıyor arkadaşlar. Bu oldukça iyi bir şey. Antimik kaplı HEPA filtre ve aktif karbon filtreden sonra bir başka konu var. O da UVC. UVC de havadaki virüsleri yok edebiliyor. Böylece istediğimiz Hijyenik ortamın sağlanması için gerekli olan teknolojiler bizimle beraber savaşmaya hazır. Peki performans konusunda neler anlatabiliriz? Diyelim ki 100 metrekarelik bir oda olduğunu düşünün. Biz bu odayı MİA Air ile temizlemeye çalışacağız. Temizleme performansını şunu söyleyebiliriz. Bir saat içerisinde 100 metrekarelik bir odayı tam 3 kez temizleyebiliyor. Bu gerçekten çok iyi bir derece. Ve elde etmiş olduğu bu dereceyle beraber sınıfının en yüksek performansını elde eden ürünlerden bir tanesi şu anda karşınızda. Zaten MİA Air'in nasıl çalıştığını, nasıl performans verdiğini sizlere göstereceğim. Diyeceksiniz ki Hakkı abi nasıl göstereceksin? Yani hava temizlemeyi nasıl göstereceksin? Havadaki virüsleri mi bize anlatacaksın, ekrana yansıtacaksın? Hayır, ama yine de bunu başarabilmek için ilginç bir yöntem bulduk. Furkan'ı birazdan davet edeceğim. Ama öncesinde tabii ki Shift@Net'te MİA Air'in yer alması demek ne demek? Bu ürünün bambaşka teknolojilere de sahip olması demek. Mesela elimde bir telefon var. Bu telefona ben MİA Air'in uygulamasını yükleyebiliyorum. Elimdeki telefon iOS ama isterseniz Android için de bir uygulaması mevcut. Ücretsiz bir şekilde yüklüyorum arkadaşlar. Yükledikten sonra MİA Air'i açtığınızda bir bağlantı sağlanması gerekiyor. Bu Wi-Fi bağlantısını gerçekleştirdikten sonra kullanıma hazır. Peki ben uygulamayla neler yapabiliyorum? Türkçe dil desteği de olan uygulama üzerinden monitoring, yani izleme ya da takip yapabiliyorsunuz. Siz evde yoksunuz, eve gelmeden ortamı temizlemek istiyorsunuz, cihazı çalıştırabilirsiniz. Veya evdesiniz ama yani bazen işimiz oluyor, bazen de gitmek istemiyoruz cihazın yanına, işte uzaktan ben bunu çalıştırayım diyoruz. Uygulamayı açıyoruz ve MİA Air'i uzaktan evin içinde ya da ofisin içinde de olsak çalıştırabiliyoruz. Bununla beraber çok önemli bir bilgiye daha sahip oluyoruz. Evimizin ya da ofisimizin hava kalitesi ne durumda? Yani bunu nasıl ölçebiliriz? Bir termometreyle sıcaklık ölçebiliyoruz ama hava kalitesi nasıl ölçeceğiz? MİA Air'in uygulaması bunu da yapıyor. Bir başka konu filtre ömürleri ne durumda? Çünkü unutuyoruz. Yani tamam, bunun filtresinin bakımını yaptık, işte değiştirdik vesaire diyelim. Yedek parça konusunda hiçbir problemi olmayan bir markadan bahsediyorum bu arada. Yetkili servisler ve yedek parçalar konusunda herhangi bir problem yok. Yeniden konuya dönecek olursam uygulama üzerinden ben filtrenin ömrünün de ne durumda olduğunu görebiliyorum. Tabii her şey uygulamada mı? Değil. Çünkü MİA Air'in ön tarafında bir panel var. Bu panelde de gerekli olan bilgiler sizlere gösteriliyor. Sadece bir göz teması kurarak bu bilgilere erişim sağlayabiliyorsunuz ya da fiziksel olarak MİA Air'in yanına gelip gerekli operasyonları tek bir dokunuşla da halledebiliyorsunuz sevgili dostlar. Bir hatırlatma yapmak istiyorum. Az önceki o yedek parça yetkili servis konusunun dışında bir de online müşteri hizmetleri var ki bu çok önemli. Online müşteri hizmetleri konusunda da MİA Air hakkında merak ettiklerinizi kesinlikle sorabilirsiniz. Bu arada MİA Air'in sosyal medya hesaplarını, web sitesini videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşacağız. Tabii ki ben kendi deneyimimi sizlerle Anlatıyorum şu anda, paylaşıyorum ama daha fazlasını merak ediyorsanız oradaki linkler üzerinden de kurumla irtibata geçebilirsiniz. Malzeme kalitesini ve tasarımın çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani hem evinizde hem de ofisinizde yani bir ucube gibi durmuyor. Yani hava temizleyicilerinin bazıları gerçekten çok kötü tasarıma sahip. MİA Air'in tasarımı çok iyi. Bu arada ihtiyacınız olan tek şey sadece bir güç kablosu. Şu anda onu bile görmekte zorlanıyoruz. Şimdi bu güç kablosuna bağladıktan sonra bu arkadaş her yerde çalışabiliyor ve hareket ettirmek de çok kolay. Yani görmüş olduğunuz gibi masanın üzerinde sadece ben bir tane parmakla bu arkadaşın yönünü değiştirebiliyorum, yerini değiştirebiliyorum arkadaşlar. O nedenle siz bulunduğunuz ortamı değiştirdiniz ya da bir odayı acilen temizlemek istiyorsunuz. Hop fişinden çıkartın, götürün o odaya, çalıştırın. Gerçekten bu konuda beğenimizi kazandığını söyleyebilirim. Ama şimdi biraz eğlenelim. Hem öğrenelim hem eğlenelim. Ne yapacağız? Furkan'dan yardım alacağım. Furkan'la beraber ortamı biraz böyle sislendireceğiz arkadaşlar. Dumanlar katacağız. Ortamı biraz şenlendireceğiz ve o sisler üzerinden MİA Air'in performansını hep beraber göreceğiz.
SDN Prodüksiyon gururla sunar. Tabii ki bir ürünü sadece incelemekle kalamazdık ve sizler için test yapmaya karar verdik. Şu anda tam iki tane sis makinesi SDN ofisinde bulunuyor. Bu büyük ofisi tam 10 dakika içerisinde sise boğacağız ve Hakkı abiyle beraber bu cihazı kullanarak ofisin tüm havasını tekrar eski haline getirmekten öte tamamen temiz bir hale getireceğiz. Gelin başlayalım.
Ortam şenlendi arkadaşlar. Furkan sağ olsun biraz abarttı hatta. Şu an göz gözü görmüyor. Kamera orada galiba. Evet, kamera orada. Şimdi buradaki panel üzerinden power butonuna basıyoruz ve çalıştı. Şu anda temizlik başladı. Ve bu teknolojileri de size anlatmaktan dolayı çok mutluyum sevgili dostlar. Unutmayın, hava temizleyicisine ihtiyacımız kesinlikle var. Piyasada bir sürü ürün var. Ben MİA Air ile olan deneyimlerimi anlattım ama siz de kendi deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz.